Arkadaşlar, bazı kadınlar ve erkekler vardır. Nedense sizi arafta bırakırlar. Sevdikleri belli değildir. Aşkları belli değildir. Ne yaptıkları hiç belli değildir. Özel günlerde ararlar, hediyeler isterler, almazsanız küserler veya lüks mekanlara gitmezseniz, lüks arabalara bindirmezseniz küserler. Arkadaşlar, bu sevgi değil, bu kullanılmak. Bu insan sizi kullanıyordur ve siz arafta kalıyorsunuz, tamam mı? Düşünüyorsunuz, acaba, keşkeler, niyeler? Mesela mesaj atmıyor ama siz ona bir şey aldığınızda on tane mesaj atıyor, yirmi tane mesaj atıyor. Bu kullanmaktır arkadaşlar. Bir insan ona bir şey yapmasanız da seviyorsa gözlerinize bile bakarak mutlu olur. Sarıldığında mutlu olur. Ona kuru bir dal bile alsanız mutlu olur. O yüzden arafta kalıyorsanız, sizi biri arafta bırakıyorsa defedin gitsin. Dümdüz olan insanları sevin. Karakteri olan insanları sevin arkadaşlar. Şu zavallılara, şu pisliklere prim vermeyin.